Merhaba gençler. Suyun özel durumuyla devam ediyoruz. Normalde katı halleri, maddelerin katı halleri sıvı hallerinden daha yoğundur. Isı aldıklarında maddeler genleşir ve katıdan sıvı hale geçerken eridiklerinde hacimce genişlerler. Fakat suda farklı bir durum var. Su artı 4 derecede en yoğun, yani yoğunluğun en büyük değeri olan artı 1 değerine ulaşıyor. Bunun dışında artı 4 dereceden yukarıya doğru giderken, yani artı 5, artı 6, 7, 8 gibi giderken de yoğunluğu azalıyor. Yani hacimce genişliyor. Ya da artı 4 dereceden daha düşük sıcaklıklara inerken de hacimce genleşiyor ve yoğunluğu düşüyor. Yani hacimle öz kütlenin ters orantılı olduğunu dede muzu böl formülünden hatırlayalım. Hacim artarsa yoğunluk azalır, hacim azalırsa da yoğunluk artar diye daha önce bahsetmiştik. Evet, bu da yine aynı şekilde suyun özel durumuna göre hazırlanmış hacim sıcaklık grafiği. Artı 4 santigrat derecedeyken su en küçük hacme sahiptir. Isıttığımızda ya da soğuttuğumuzda ne yapacaktır? Su hacimce artacaktır. Bunun örneğini en güzel bir şişeye biz su doldurup buzluğa attığımızda, cam bir şişe ise ne oluyor? Eğer ağzına kadar doldurmuşsak cam içindeki su donarken genleştiğinden dolayı kırılıyor. O nedenle tamamen ağzına kadar doldurmadan su koymaya çalışıyoruz şişeye. Çünkü genleşeceğini bilip ona biraz bir boşluk hacim bırakmak adına diyelim. Suyun bu durumu canlı hayatının devamlılığı açısından önem arz ediyor. Evet, suyun yüzeyden donduğunu söyleyebiliriz. Buz halinin yoğunluğu daha küçüktü. Yoğunluk küçük. Neye göre? Suyun işte artı 4 derecedeki haline göre yoğunluk daha büyük. Bu nedenle su dibe çökelirken buz kütleleri suyun yüzeyinde kalıyor yoğunluk farkından dolayı. Buzun öz kütlesi 0,5 iken suyun artı 4 derecedeki yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küp olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden artı 4 derecedeki su dibe çökelirken buz yoğunluğu 0,5 olduğu için, daha düşük olduğu için yüzeyde kalıyor ve sular da yüzeyden donuyorlar diyebiliriz. Bu neyi sağlıyor? Böylelikle soğukta, yani kış aylarında da eğer dipten donmaya başlamış olsaydı ne olacaktı? Canlı yaşamı devam edemeyecekti.
Yüzeyden donmasıyla beraber burada balıklarımızın şöyle bir balık çizecek olursak yaşantısının devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu su karışımında, buzlu suda eğer buz kütlesi artıyorsa, buzun kütlesi artıyorsa sıcaklığı, yani buzun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecenin altındadır diyebiliriz. Eğer buz eriyorsa, yani suyun kütlesi artıyorsa suyun sıcaklığının 0 santigrat derecenin üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü buzlu su karışımı 0 santigrat dereceye ikisi de geldiği zaman ne oluyordur? Buzlu su karışımı dengede oluyor. Sıcaklık farkı olmadığı için de herhangi bir alışveriş olmayacaktır. Buz erimeyecek ya da donmayacaktır. Buz eriyorsa eğer muhakkak ısı alıyordur. Bu ısıyı alabilmesi için de suyun sıcaklığının 0 santigrat derecenin üzerinde olması gerektiğini söyleyebiliriz. Ya da buz donuyorsa ısı veriyordur. Öyleyse ısı verebilmesi için suya onun 0 santigrat derecenin altında bir değerde olması şartı vardır diyelim. Birçok soru bu yoruma dayalı olarak çözülüyor buzlu su problemlerinde. Önemli. Evet, şimdi buzlu su, buzun öz kütlesinin suyun öz kütlesinden küçük olduğunu ve kendi sıvısında yüzdüğünü söyledik burada. Peki buz erirse, bu kaba ısı verdiğimizde ve buzu erittiğimiz durumda buzun hacminde nasıl bir değişiklik olacak dersek eğer, buz eridiğinde şu suyun içinde kalan kısmı kadarlık bir hacme su olarak dönüştüğünde şu kadarlık bir hacme geri dönüyor ve böylelikle su seviyesi değişmez. Kendi sıvısında yüzen buz eridiğinde suyun altında kalan hacim kadar bir su hacmine dönüşür. Yani yoğunlaşıyor. Ne yapıyor? Hacmi küçülüyor ve şu kadarlık alana dönüşüyor. Böylelikle de ilk durumla su seviyesi hiçbir şekilde değişmiyor. Bu da problem çözümünde bilgi size gerekli olacaktır. Şimdi problemlerimizi hazırlamış olduğum soruları çözmeye devam edelim. Termometre sorularıyla başlayacağız. Devamında ısı sağları, ısıl denge sorularımız, yine buz su sorularımız, genleşme sorularımız olarak devam edeceğimiz toplamda 23 soruyu sizler için hazırladım. Evet, hızlıca başlayalım. Artık konuyu bildiğimiz için biraz daha hızlı çözümden devam edeceğim. Bir X termometresi suyun donma sıcaklığını 10x, kaynama noktasını 90x derece ölçüyor. Hava sıcaklığı 20 dereceyken bu termometrede okunan değer kaç x derecedir diyor. Bu soruları en kolay çözmenin yolu şu şekilde X ve Celsius termometrelerini çizip bunlar üzerinde değerleri birbirlerine oranlamak olacaktır.
Evet, burası Celsius termometresinin gösterdiği değerlerin yazıldığı kısım. Burası X termometresinin gösterdiği değerlerin yazıldığı yer. Celsius termometresinde suyun donma sıcaklığı 0 santigrat derece, kaynama sıcaklığı 100 santigrat derece. Bunu yazalım. Bizim X termometremizde suyun donma noktasına 10x derece demiş. Kaynama noktasına ise 90x derece demiş. Benden ne istiyor? 20 santigrat derecede Celsius'un 20 santigrat derece ölçtüğü yerde X termometresi kaç dereceyi gösterir? Bunu benden bulmamı istiyor. Oranlayarak bu soruyu kolaylıkla çözebiliriz. Buradan X değerinden 10 değerine indiğimde x eksi 10 kadar gelirim. 90'dan da 10'u çıkarttığımda 80. Burada 20'nin tamamı 100 oranı. 20 ile 100'ü sadeleştirirsek eğer 1 bölü 5 değeri çıkar. Buradan da içler dışlar yaptığımda 5x eksi 50 eşittir 80'den 5x'in 130 olacağını, x'in de buradan 26 santigrat demeyelim, X termometresindeki okunuşuydu. 26x derece olduğunu bulmuş oluyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz Celsius termometresinde 20 santigrat derece olarak ölçülen hava sıcaklığı Fahrenheit termometresinde kaç Fahrenheit olarak ölçülür diyor. Genel formülümüzü hatırlayarak yazalım. Buradan direkt dönüştürebiliriz. Buradan Celsius bölü 100, Fahrenheit eksi 32 bölü 180 bölmeydi. Kelvin'e dönüştürmek istediğimizde neydi? Kelvin eksi 273 bölü 100'dü. Bu formülümüzden bana şu an lazım olan kısmı neresi? Evet, Celsius'u Fahrenheit'a dönüştüreceğim burası. Buna göre Celsius'ta 20 derece okunuyormuş. 20 bölü 100. Buradan F'yi direkt çekerek hesaplayabiliriz. 100 ile 180'i 20'ye bölersem buraya 5, buraya 9 gelir. İçler dışlar yaptığımda 9 kere 20, hatta artık yazdık gerçi. Direkt 20 ile 5 de sadeleşebilirdi. 9 kere 20 180 Fahrenheit eksi 32'den şurası da çarpı 5'i var tabii ki. Buradan 180 ile 5'i sadeleştirirsek 18'de 5 3 kere, 30'da 5 6 kere. Böylelikle 36 bu tarafta var. 36 artı 32'den Fahrenheit'ı 68 Fahrenheit derece olarak bulduk.
Evet. Geçelim grafik üzerinde termometre dönüşümüne. Celsius termometresi ve X termometresi arasındaki ilişkiyi gösteren grafik şekildeki gibidir. Buna göre Celsius termometresi suyun kaynama sıcaklığını gösterdiği anda Celsius termometresindeki suyun kaynama sıcaklığı nedir? 100 santigrat derecedir. Celsius'un 100 santigrat dereceyi gösterdiği anda X termometresi kaç X dereceyi gösterir? Şuradaki değerler Celsius termometresinin okuduğu değerler. Burası da X termometresinin okuduğu değerler. Bana Celsius'ta 100'ü okuduğum yeri soruyor. Bu taraf negatif değerler olduğu için yaklaşık şuralarda bir yerlerde 100 santigrat derecenin olduğu kısım. Buradan yukarıya doğru çıktığım zaman bunun X termometresindeki okuduğu karşılığı şuralarda bir yerlerdedir diyebiliriz. Evet, 100 derece. Bunu çözerken oran orantıyı kullanacağız. Bakın şurada bir tane küçük üçgen, bir de bu üçgenin büyüğü var. Şu mesafenin tamamına oranı buranın tamamına oranına eşittir deriz. Burası 50x derece ise şuranın uzunluğu 50'dir. Şuraya da x değeri benden istediği, yani 100 santigrat dereceye denk gelen x değerini benden istiyor. Öyleyse şu mesafede ne kadardır? X uzunluğundadır. 25'in tamamına oranı 50'nin x oranına eşit olacaktır. Benzerlik bunu bulabiliriz. Şurası 25. Tamamı 25 ile 100'ün toplamı olan 125. 50'nin şu x uzunluğu. Evet, geometrideki benzerliği kullanarak basitçe bu soruyu çözebiliyoruz. 25 ile 125 sadeleştirdik. 1 bölü 5. Buradan x'i 5 çarpı 50'den 250 x derece olarak buluruz. Termometrelerle ilgili 3 yaygın soru örneğimizi böylelikle çözmüş olduk. Devam edelim. Şimdi bakıyoruz bir diğer sorumuza.
Ortamda ısıca yalıtılmış deniz seviyesindeki düzgün ısı veren bir ısıtıcı ile bir buz kalıbı ısıtıldığında sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Şuraya sıcaklık değerleri, buraya da zaman değerleri yazılmış. Buna göre 35 dakika anında suyun sıcaklığı kaç santigrat derecedir? 35 dakika burası. Şu andaki denk gelen T sıcaklığını benden bulmamı istiyor. Burada zaman kiminle orantılıdır? Isıyla. Verilen ısıyla, yani çünkü zaman ilerledikçe verdiğim ısı miktarı o oranda ne yapıyor? Artıyor. O zaman şurada verdiğim ısıya 20Q dersem şuradaki verilen ısıya da 35Q değeri olarak söyleyebilirim. Şimdi şurası, bakın bahsettiğimiz şey buz kalıbıydı. Buz burada sıcaklığı değişmediğine göre buz burada ne yapıyor? Eriyor. Çünkü ısı veriliyor. Isı verilince buz ne yapacaktır? Sıcaklığı değişmiyorsa eriyordur diyeceğiz. Buradaysa artık tamamen bu suya dönüşmüştür. Burada artık su sıcaklığı artıyordur. Şurada tamamen buzdu. Burada tamamen eridi. Şurada artık su. Buradan buzun erime ısısını bana vermiş. Q eşittir M çarpı L erimeydi. Formülüm Kamil formülümden hatırlayalım. Ne kadarlık? 20 Q'luk ısı verdiğimde bilemediğim M kütlesi eriyor ve 80 L erime ısısını da yerine yazdım. İkinci denkleme bakalım. Burada da sıcaklık değişimi var. Sıcaklık değişimi olduğundaki kullandığım formül Kelmacit formülüydü. Burada bakın şu aralıkta 20Q 35Q farkı ne kadardır? 15Q kadardır. 15Q'luk ısı verdiğimde de bu eridiğinde değişecek mi buzun kütlesi? Hayır, değişmeyecek. Hala M'dir. Eridikten sonra artık bu su oldu ve öz ısısı 1. 0 santigrat derece şu nokta T dereceye geliyor. O zaman sıcaklık değişimi T kadardır. Bu iki denklemi alt alta yazalım. 20Q eşittir M çarpı 80. Şu birinci denklemim. Bu da ikinci denklemim. 15Q eşittir M çarpı T.
Şimdi buradan bunları birbirlerine oranlarsam Q'lar gider, M'ler gider. 20 ile 15 sadeleşir. 5'e bölündüğünde burada 4 kalır. Burada 3 kalır. Yine 4 ile 80 de eşitliğin iki tarafında olduğu için sadeleşerek burada da 20 kalır. Buradan T'yi 20 çarpı 3'ten 60 santigrat derece olarak bulmuş olurum. Evet, demek ki T sıcaklığım 60 derecedir diyebiliriz. Burada bir tane ısı sığası sorumuz var. 5. sorumuzda da. Buradan devam ediyoruz. KLN sıvılarının kütleleri sırasıyla K'nın kütlesi M'ymiş. L'nin kütlesi 2M ve de N'nin kütlesi de 3M. KLN sıvılarına ait sıcaklık verilen ısı grafikleri şekildeki gibidir. KLN'nin sıvı hallerinin öz ısıları CK, CL, CN olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Evet, grafikte neyi görüyorum? Verilen ısı değerlerini, bir de bu verilen ısıya göre sıcaklıktaki değişim miktarlarını görebiliyorum. Burada şuralara, yani daha görünür olması için Q desem 2Q, burası 3Q'dur. Şuraya T sıcaklığı desem buraya da 2T sıcaklığı diyebilirim. Evet, şu karşılıklı noktaların K için şu noktayı, L için şu noktayı, M için de şu noktayı alarak denklemlerini yazalım. Şimdi K için yazacak olursak formülümüz neydi? Q eşittir MC delta T'dir. Verilen ısıya göre sıcaklığın değişimi grafiği. Burada kütleleri biliyoruz. Sıcaklık değişimlerini grafikten okuyabiliyoruz. Verilen ısı miktarlarını da görüyoruz. Bilinmeyen bir tek burada öz ısılarımız var. Buradan bulabiliriz bu formülden. Şimdi K'dan yazmaya başlayalım. K'ya şu noktada verilen ısı Q sıcaklık değişimi sıfırdan 2T'ye kadar. Kütlesi ne kadar? M. Öz ısısını bilmiyoruz. Sıcaklık değişimi de sıfırdan 2T'ye 2T. Gelelim L'nin durumuna bakalım. 2Q ısı verildiğinde 2T sıfırdan 2T'ye kadar sıcaklığı değişmiş ve de kütlesi 2M. Verilen ısı miktarı 2Q, kütle 2M, öz ısı değerini bilmiyoruz. Sıcaklık değişimi 2T. Gelelim N'ye. N'ye de 2Q ısı verildiğinde T kadar sıcaklığın değişmiş. Bakın 2Q ısı verilmiş, T kadar sıcaklık değişimi olmuş. Kütlesi de 3M. Evet, 2Q ısı verdiğimde 3M kütlesiyle ısı değişimi T kadar oluyor.
Buradan yaklaşık öz ısı değerlerini çektiğimizde bakın CK 1 bölü 2 ile orantılı bir sayı çıkarken CL buradan ikiler birbirlerini götürecekleri için yalnız yine burada da bir ikimiz daha var. Bu da 1 bölü 2 ile orantılı bir rakam çıkacaktır. Buraya baktığımızda CN'ye 2 var. Karşıya geçtiğinde 2 bölü 3 ile orantılı bir rakam çıkacaktır. Öyleyse bunlar birbirlerine eşitler. 1 bölü 2 0, 5'e denk geliyor. 2 bölü 3'e neye denk gelir? 20'de 3, 0,66 gibi bir sayı olacaktır. O zaman N'nin öz ısısı büyüktür. K o da eşittir L'dir diyebiliriz. Geçelim diğer sorumuza. Evet. Şekildeki kabı K musluğu tek başına T, L ise tek başına 3T sürede. K T sürede, L tek başına 3T sürede dolduruyormuş. K'dan 60 derece, L'den 20 derece su akıyor sıcaklıkta. Boş olan kabı aynı anda açılan KL muslukları doldurduğunda kaptaki suyun sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Bana denge sıcaklığını bulmamı istiyor. Tamamen kap dolduğunda. Şimdi bu T sürede dolduruyor. Bu 3T sürede dolduruyorsa demek ki K'nın saniyede 3 katı akıttığını söyleyebiliriz değil mi? Yani bu çok daha kısa sürede dolduruyor. Bu 3 katı daha uzun sürede dolduruyorsa K musluğundan gelen miktara ben 3M dersem L musluğundan gelen miktarı da M olarak söyleyebilirim. Bunun birim zamanda akıttığı kütle 3 kat daha büyüktür L'den diyebiliriz. Hatırlayalım. Bizim denge sıcaklığını hesaplama formülümüz neydi? K'nın ısı sığası çarpı K'nın sıcaklığı, L'nin ısı sığası çarpı L'nin sıcaklığı bölü ikisinin ısı sığalarının toplamıydı. Burada aynı su olduğu için ısı sığası MC idi. Yani C'ler eşit. Öyleyse ısı sığa oranları için sadece akıttıkları kütle miktarına bakmam yeterli. Çünkü ikisinden de su akıyor. Öz ısılar eşit. O zaman kütle oranları benim için direkt ısı sığası oranıdır diyebilirim. Buradan denge sıcaklığını K3M kütlede akıtıyorsa 3C'dir bunun ısı sığası. Sıcaklığı ne kadardı? 60 dereceydi. L'nin kütlesi CM kadar akıyorsa ısı sığasının C olduğunu söyleyebilirim. 20 derecelik bir sıvı akıtıyor. Toplam ısı sığası 3C, C daha 4C'dir. Buradan 180, 20 daha 200C bölü 4C'den, evet, denge sıcaklığımı C'ler birbirlerini götürürlerse 200'de 4'e böldüğümde 50 santigrat derece bulurum. Gördüğümüz gibi 60 ile 20'nin arasında bir değer. 50 santigrat derece olarak bulduk. Gelelim başka bir yine ısıl denge sorumuza. Şekilde görülen ısıca yalıtılmış kaba bağlı musluklar birim zamanda eşit miktarda su akıtmaktadır. Bunların akıttıkları sular eşit. Birim zamanda bu da M kadar, bu da M kadar akıtıyor. İki musluk birlikte açılarak kabın yarısı doldurulduktan sonra L musluğu kapatılıyor. Kap tamamen doldurulup ısıl denge sağlandığı su sıcaklığı kaç T olur? Şimdi şöyle yapalım. Önce yarısına kadar dolduruluyormuş. Buradan K musluğundan 3T'lik, buradan da T'lik sıvı geldi. Daha sonra iki musluk birlikte açılarak kabın yarısı doldurulduktan sonra L musluğu kapatılıyor. L musluğu artık iptal. Kap tamamen dolduruluyor. Neyle dolduruluyor? K ile dolduruluyor. K'dan gelen sıcaklık neydi? 3T idi. Şimdi kabı böylelikle ne olmuş oldu bakın. Yarısına kadar 3T ve T muslukları akıyordu. Daha sonrasında L tamamen kapatıldığı için devamı 3T'lik sıvıyla dolu hale geldi. O zaman burada denge sıcaklığını, T dengeyi bulmaya çalışıyoruz. T dengede orana bakarsak 3T'likten 3 katı oranında var. Doğru mu? Bakın 3M kadar, yani 3 ısı sığası oranında 3T'lik var. 3C çarpı 3T bir kütle 1M kadarlık oranda, yani bir ısı sığası kadarlıkta T sıvısından var. Toplam ısı sığası 3, bir daha 4C'liktir. Buradan 3 kere 3 9, 10 bölü 4C'den C'ler gider. Onu da 4'e bölersek denge sıcaklığımızı 5 bölü 2T olarak buluruz. Evet, 10 ile 4 sadeleştirdik bakın. 5 bölü 2T. Diğer sayfamıza.